Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars konsept fikir videosuyla karşınızda arkadaşlar. Geçen hastalandığım için konsept fikir videosu çekememiştim ama bugün çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durun bir saniye, oyun açılsın. Oyun açılıyor. Güç puanı falandır ya. Dedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yılbaşı kutusu. Ya bence olur mu? Olur. Ya şu kutunun yanına bir tane de yılbaşı kutusu gelse iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar mesela kulübe girdik. Ben bu kulüpteyim ya, Kobra Kuzenler. Mesela buradan elmas bağışlayabiliyorsun. Bence bu da olsa ya güzel olurdu yani. Pinler kulüpte paylaş. Yani bu pek gerekli değil. Şuradan pinleri, sende olan pinleri kulübe paylaşabiliyorsun yani. Yani çok da önemli bir şey değil. Mesela arkadaşlar Brawl Ball'a tıkladın mı burada 3 vs 3 ya da 2 vs 2, yani güzel olurdu diye ben düşünüyorum. Cadılar Bayramı ödülü. Cadılar Bayramı ödülü yani. Yani elmas mesela atıyorum 135 elmas ya da 6 mega kutu, hangisini isterdiniz yani? Bence gerekli olabilirdi. Yani gerekli olabilirdi. Ya ülke bayrak pinleri, ya bu da pek gerekli olmaz diye düşünüyorum. Galibiyet ödülü ödül. Ya mesela arkadaşlar galibiyet ödülünde 3 galibiyete bir büyük kutu, 10 galibiyete üst üste aldım mı mega kutu. Yani gerekli olabilirdi. Altın fiyatı azalma. Evet arkadaşlar, altın fiyatı azalsa çok güzel olur. Çünkü 280 altın 2000 taşa çok, 2600'e çok ya, çok yani arkadaşlar. Ya rank 40. Ya yani şu rütbeler 40 olsa olur diyorlar. Yani bence büyük olur. Kulüp Brawl Pass'i. Ya mesela buraya tıklıyorsun kulübe. Burada bir tane Brawl Pass olacak. Görevleri yapıp Brawl Pass'i alabiliyorsun. Çok güzel. 3 elmas dükkanı yenile. Ya 3 elmas dükkanı yenile güzel olurdu arkadaşlar. Durun bir saniye, şöyle rahatsız etmeye alayım. Yani güzel olurdu diye düşünüyorum. Ya 150 150 2000 jeton. Yani ya 150 taş ya da 2000 jeton günlük ödül bence güzel olurdu. Gizemli karakter Natalicho. Yani gelse güzel olurdu arkadaşlar. Çark kazan. Çark olacak şurada üstte bir tane çark diye. Her gün çarkı çeviriyorsun, çıkanla da güzel şeyler yapabilirsin. Aslında güzel bir şey olurdu. Favori karakterini gör. Buraya tıkladım mı? Şurada favori karakterin gözükebilir. Bence çok güzel olurdu. Yıldız elmas. Yani şuraya yıldızlarla elmas alabiliyorsun. Yıldız puanlarıyla bence güzel olurdu. Yeni skin challenge. Yani pek gerekli değil. Yani bu kadardı. Bence güzel. Şimdi isterseniz bir iki el oyun oynayalım arkadaşlar. Oo, bayağı bir görev gelmiş arkadaşlar. Ben bunları yapayım. Tamam arkadaşlar, bir saniye. Ben 2 dakika çocuğuma bakacağım da.
Tuna, ders çalış Tuna. Ders çalış Tuna.
Evet arkadaşlar.
Ders çalış.
Ya şimdi oyun oynayalım. Nani ile görev vardı. Nani Nani Nani. O üçüyle de var. Oo bak, çift de varmış. Güzel. Severiz çift hesaplaşmayı arkadaşlar. Yani konsept fikir videosu bu kadar da sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. 50.000 hedefimiz 50.000 like arkadaşlar. Ya çok bir şey istemiyorum. Yani bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ya bildirimleri açınca videolarımızdan daha hızlı haberdar olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da ben size söyleyeyim. Hadi gel Rosa. Kaçma oğlum, bu işler kaçmayla olmuyor. Gel gel gel. Hadi hadi. Şöyle sen ona. O Edgar. Allah kahretsin sen Edgar'a. Hey Allah'ım ya. Edgar'a. Ulan şöyle Edgar'ı alsaydım ne güzel olurdu. Şöyle benim biraz kaçmam gerek. Oyun takıldı arkadaşlar. Şu an oyun takıldı. Şu an oyun gitmiyor. Ama ya oldu, tamam, düzelttim. O bizim arkadaş güzel bir hamle yaptı. Ve de öldü. Buradaki Dynamite'a bir gönderdim. Allah. Allah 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 Allah. Oo bak.
Sıra ikinci sıradayız. Bence iyi, gayet iyi. Üçüncü sıradayız ya. Yani iyi oynadım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar akşam PUBG videosu çekeceğim. Yani kaçırmayın bence. PUBG videosu güzeldi. PUBG sevenler bu arada yorumlara yazsın. Hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Hepinizin yorumlarına teker teker kalp bakacağım arkadaşlar. Bu arada dakika başı yüklü olduk bile. O Nita kardeş. Selamlar. Ve TR Enes'i bizim şapşal öldü ve şunu Allah adam geldi. Biz bunları alabilir miyiz? 600 bence alamayız. Peki Surge'ü ben şöyle bir vurayım. Aga be yapmasana ya. Allah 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 Allah. Abi bu TR Enes'i de herkes ölüyor ya. Evet arkadaşlar, bir maçta girmeyelim arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bye bye. İyi günler hepinize arkadaşlar.